Fırna ne ya? Fırna. Ses çirkinlikleri bile aynı mı?
Oğlum bana niye patladılar ya?
Niye Bekir'e kurulmuşlar?
Tipe bak, şerefim varmış ya.
Evet.
Bu ne demek amına koyayım ya?
Abi Palpi.
Allah Allah. Bu ne?
Hareket ediyor.
Yani doğuştan Galatasaraylı gibi.
Sağlık raporu gönderdi. Mazeretli sağlık raporu gönderdi.
Evet.
Ayrılmadı. Sağlık kontrollerine gitmedi. Ceza veririz dediler. Sağlık raporu aldı az önce söylediğim gibi. Mazeret bildirdi, gönderdi.
Eray şunu oynasana bura belediye başkanı oluyorsun, takım elbise. Yok kanka, öyle belediye başkanı falan şey yapmayın şimdi.
Oo, Eray çok güzel oyun.
Durun.
Buna başlaman lazım.
Yok abi. Bu ne, çok iyi mi oldu? Bu ne?
Git yine kendini kurtar. Yeni bir ten eski yırtar. Aşk için hiç
Kanka nasıl bir yapay zeka uygulaması kullanıyorsun ya?
Nasıl çok oldu kanka? Bir olaydı bari.
vermediysen.
Olmamış ki bu.
Dönüyor hep kendine dünya. Sormadı.
Ne olmuş oğlum buna?
Allah Allah. Baba dur, şu Eceron'a bir dramasını açmayın bir daha ya. Bu ne? Kanka İngilizce biliyorsunuz mu siz?
Hey, that little boy is playing three games at once.
Yok ben anlamıyorum. Benzemiyor. Her gözlüklüyü bana benzetmeye başladınız yine.
Biraz İmamoğlu'na benziyor gibi.
Bana benzemiyor abi.
Kocaman adam oldum. Saçım sakalım ağardı. Bak senin kafanda saç kalmadı. Benim saçım sakalım
Bu nasıl bir şop ya? Haskoğlu mu lan o arkadaki?
İyi misiniz?
Abi var ya şu oyuncak çok iyi bir şey ya. Vallahi manyak bir şey. İzliyor
Ya orospu çocuğu, iPhone X'im var, Beats'im var, G533'üm var.
Lan. Ben buradan internet altyapılarına sesleniyorum. Kadir Fırat'ın internetini düzeltmeyin. Biz böyle mutluyuz. Düzeltmesinler abi.
Çok eğleniyoruz.
Bilmezler, bilmezler, bilmezler.
Ya değer bilmezler.
Bilmezler, bilmez. Sorma. Sormayacağım. Biliyor musun sen onu Apokalipsler?
<laughs> Biliyorum.
Ona da bak. Şimdi yeni makara da bu chat. Geldi.
Bak bak.
Bu arada burada galiba, yok burada değil. Bu tarz bir yerde olacak ha. Ben orada o mikrofonu alıp yaparım bak, söyleyeyim.
Dedim ki sorma.
Aa Eray bak.
Sormayacağım.
Sorma. Sormayacağım.
Sormayacağım.
Sorma.
Böyle şarkı söyleyeceğim ben. Efendim Ayberk şunu söyle.
Şey bu akşam şarkıları çıkıyor Release Day'de.
Ne değil?
Release Day'de şarkıları çıkıyor. Release.
Okey kanka, tamam. Release Day'de bakarız o zaman Release Day'e.
Tamam kanka, Release Day'e hadi bakalım.
Kanka bak şu şakayı ben artık şey yapmıyorum ha.
<laughs>
Allah Allah.
Aynı şaka şey.
Bak. Oğlum benziyorlar lan. Allah Allah.
Gravat namına
Tipe bak börek gibi, yesin onu annesi. Oy surata bak bal gibi, minişe bellek gibi. Tipe bak börek gibi, yesin onu annesi.
Bak rahatsız oldum.
Ah minicim can parçam, iyi ki doğdun.
Harbi tat kaçtı ya. Büyük tat kaçtı ya.
Tadım kaçtı.
Baba başlayalım şu oyuna tekrar. Oğlum oynadık ya bunu.
Tekrardan demiş.
Yok abi ne öyle tekrar.
Yeni map lazım ya. Map lazım buraya.
Map lazım abi, yeni map getirsinler ya. Rahat kalın.
Ozan Arma bugün. Bugün arma.
Tasarlayan adam Şirkette diğer adamla nasıl iddiaya girer biliyor musun? Var mısın lan sıfır satacak?
Oğlum siz benim tişörtümü niye taktınız o tişörtümü ya?
Yok be oğlum, biri yanlışlıkla alır. Biri yanlışlıkla alsın adam değilim birader, sıfır satacak. Bak, bunu tasarlayan adam
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Yayınlar keyiflidir, ekibidir, Müslümanlığı saygılı olun seneler ki... Oyun eyvallah kanka.
Kastım Ali, dağlara küstüm Ali, dar günde dostum Ali.
Bir tane yanlış var burada da.
Ya ne var kanka?
Kanka sen daha iyisini bilirsin.
Hallarımı bağlama ellerimi, açık et yollarımı.
Bu aklı var ya beni var ya dövdü. Aklı şu an bana taktı ha Emir. Haberin olsun.
O anlaşma yaptım ya ben onunla.
Bana taktı amına koyayım şimdi.
Anlaşma yaptığım için sen de o şu an.
Kelebekler uçtu başımda. Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem inşallah.
<laughs> Oğlum siz yok ya.
Aa aynısı.
Yok abi siz harbiden moda tasarımdan böyle tasarımdan anlayan adamlar değilsiniz. Ben bugün anladım bu işi. Yok yani yok ne yapayım abi ben burada? Daha ne yapayım ben bu adamlara ne diyeyim ya?
Sen yanlış kitleye hitap ediyorsun.
Harbi abi ben chat orada o modayı anlayın ya.
Ya şimdi şöyle ben şuna kanaat getirdim.
Kanaat getirdiniz. Olayı bilenler.
Bu hafta Cuma'ya kadar %90 Osimhen Galatasaray'a geliyor bir şekilde.
Evet. Biliyor abi bu adam bir şeyler biliyor. İyi yaşa.
Hep beraber.
Ulan var ya tehlikeli bir oyuncuyum ya.
Forvet'e gelince hepiniz merak ediyorsunuz.
Siktrop gözaltı kadrosuyla ördekli mahkeme oyunu oynama işi mi? Siktrop ne yapıyor?
En-Nesyri'yi çok istiyorduk. Hala istiyoruz. Ama sabrımız taşmak üzere. Buradan da selam olsun. 48 saat verdi Mario.
Alo.
Oğlum bu editleri falan şey mi? Bu 12 saat yayının ödülü mü bu? Niye güzel editler yapılmış bugün? Dalga fazla geçilmiyor bugün. Efendim kankam kim geldi bakalım? Kim alo dedi oğlum?
Kimse demedi ya.
Videodan mı geliyor?
Alo.
Ama Discord'dan gibi değil miydi chat?
Eray.
Evet. Bunu anladım.
İki genç bir sokak delili.
Oha.
Well.
Eve götür.
Oh yes.
Bu yanlış. Abla seni ben niye evine götüreyim? Siktir git amına koyayım benim at. Bu yanlışlıkla oldu. Pardon, çok pardon.
Ne yapıyorsun amına Ne yapıyorsun?
pardon. <laughs> Yarrağı yedik ya. Vallahi yanlış. Yemin ediyorum yanlışlıkla oldu ya. Bak yemin ediyorum ya. Of ya.
Eray'ı göten sikerim, gözlüklerini sikerim.
Zehirlendim turuncu bir ateş gibi sıcaktın, aşkı kalbime tutuşturan.
Arkadaşlar empati bir şekilde telefon şakası yapacağım. Bakalım empati kuracaklar mı? Efsane bir şaka olacağını düşünüyorum. Anlamlı bir şaka olacağını düşünüyorum. Hadi geçelim videoya.
Analı mı?
Tamam, bakalım neler olacak. Alo. Anlamadım.
Çocuğu!
Ben kapattım çünkü empati kurmuyorlar. Belki karşındaki işitme engelli. İşte ben bu şakayı yapmak istedim. Ama insanlar işte yani...
Baba ne diyorsun, ne diyorsun ya?
Aynen öyle. Ha siktir şimdi. Yarısıları da çekeyim şöyle. Hadi kapat.
Hayır.
Kanka ezik bu, ezik ezik. Vallahi ezik.
O zaman bugün sende.
Ezik oğlum ya. Oğlum ben geçen bir şey gördüm. Bak. Benim bu monitörlerle bir derdim var, onu anladım bugün.
Ne gördün?
Nerede baba o video? Bulmam lazım ama. Evet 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 evet. Evet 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 evet. Bulamadım. Devam edelim. Atarsınız siz bana. Ya bu ne kanka? Osimhen adam profili Osimhen gelmiş buraya, bende dalga geçiyor ya. Sercan kaç kupa şu an?
Bir tane şüphe
Bir dakika izleyemem bunu ya. <laughs> Cüceler süper ya.
Ya oğlum.
Oğlum şuna bak, şöyle yapsam. Ya bunlar kafaya taktı, beni evlendirecek ya.
Kötü bir şey mi istiyoruz ama?
Yo ben kötü bir şey mi dedim? Bu ne ya? Golem. Abi biz bu bak Rane'ler rematch oynayacaktık da chat. Rematch'in olayı kalmadı. Sarmıyor şu an rematch'te ya.
Zina elemeye gidiyoruz ya. Zina elemeye gidiyoruz ya.
Baba ne diyor ya?
Yayın yapmaya gidiyoruz. Hiçbir şey yok.
Terbiyesiz. Terbiyesiz.
3 helikopter 3-3 vuralım bence.
Vermon'da 3 helikopter geliyoruz.
Dayı niye geliyorsunuz? Bombalayacağız.
Bombalama.
Dayı adamların zevk diye bir şey kalmadı ha.
Ya Allah aşkına salsanıza, onlar da alsınlar.
Bu ne yapıyor ya?
Öyle bir mantık mı var?
Ben hayatımda ilk defa böyle bir duyar duyuyordum.
Ya onlar da insan, onlar da senin vatandaşın.
Abi Onlar da insan, vurmayalım o zaman.
Bırak onlar da oynasın.
Gelin hep beraber alay çekelim amına koyayım. Bu ne demek? Bu nasıl mantık ya?
Neye yükseliyor? Neye yükseliyor? Elimi duyamıyorum. Susar mısınız?
Kavga etmeyin lütfen.
Oğlum özelden kavga edin. Açın bir kanal, tartışın.
Ya bu salağı durdurun. Bu niye kavga ediyor armada milletle ya?
Kanka 3 helikopter.
Lan da adamın duyardı harbiden.
Adam duyar da abi neymiş amına koyayım ya?
20 tane mesela Napolyon
Arma var mı?
Oğlum bak bu Galatasaraylılar benim grupta bak. Lan!
Diyordu. 10 dakika sonra falan böyle kulağında kulak, kafasında şapka tek başına gidiyordu.
Allah Allah.
Buraya geldi. Galatasaray taraftarı onu bağrına bastı. Ve emin ol hayatında böyle bir sevgi dünyanın hiçbir yerinde göremez. Bence görmedi de ve o yüzden bu
Gelmeyecek ki. Abi bu oyunu oynasana. Bu ne lan? Ana!
Çok zor duruyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka. Maymun.
Herkese merhabalar.
Bu ekipli mi oynanıyor?
Hayır ya, tek kişi.
Abi olmaz ki ya.
Of ya.
Ya işte şunu abi yap, şeyli yap ya.
Yürürken yapabiliriz.
Ne ki ama bunun olayı ne yani? Ne Falcon abi bu oyunun olayı?
Kanka işte İlk atalarımızı gösteriyor. Ondan sonra nasıl büyüdük, geliştik. Sen evrimleşmeyi tanık oluyorsun.
He, duyar kasayım mı?
Biraz.
Ya da yok dur. Devam et biraz daha. Kaç saat sürüyor bu oyun?
Biz maymundan gelmedik.
Kaç saat sürüyor kanki bu oyun?
Söyleyeyim.
1 saat 31 dakikası oynarım ben bu oyunu. Part 1 diyor ama ya. Ere oynamana gerek yok, zaten yaşıyorsun sen. Torres sen çok komiksin ha.
Ama Eray'ın evrimi daha bitmedi.
40 saat.
Geri zekalılar size. Bak. Oğlum la uzayın lan.
<laughs>
Bu ne oğlum? Kanka benim telefona sızmışlar. Bu görüntüler nereden? Benim kes... Bu ne?
Nereden harbiden ya?
Bu nereden oğlum? <laughs> Kimse onun tamam o şeyi vardı, doğru. Okey tamam. Al işte. Abi bu adam İngiltere'de, bu adam Roblox oynayabilir ki. Bu adam öyle bir olayı var yani. Bu oyun kötü. Abi bu ne?
Kahve sen Wolf Team mi oynadın bugün? Gel buraya gel, izliyorsun yayını biliyorum. Gerçek galiba. Kanka bu 2 dakika ne attın? Gözünü seveyim ya.
Alo. Evet buyurun merhabalar.
Sercan mı müşteri temsilcisi?
Harbiden Sercan sese benziyor.
Benim hızım mı çok yüksek?
Niye?
Ama 15 gün hiç problem yoktu. Bugün oldu.
<laughs> Harbi Wolf Team oynuyor.
Hayır öyle yazılmıyor. C ile Siri, Ciri. Cirinla Fiona tam ismi.
Ne?
Hı?
Okay. That's crazy.
Abi Sercan Fiona ile evlenecekti. Güzel bir hayat istiyorsa. Al bak. Dost söyler her şeyi, gerçeği.
Allah bayılacağım.
Yeah, it's okay, it's okay.
Tamam abi. Ya ne alaka ya?
Ne oldu paşam?
Kanka herkes beni bir şeye benzetmeye başladı yine bu dönem.
Benziyor bu arada.
Ben mikroba benzetildim bugün amına koyayım.
He ya sen niye mikrop oldun bugün ya? Beyler birisi bize iletişim kurmaya çalışıyor.
Oğlum kafe bugün ne yap? 2015'te gibi mi takıldı yayında?
Oğlum o ses ne? Beyler alo, biri bize iletişime geçmeye çalışıyor cidden. O ses ne? Duymadınız mı sesi?
Nasıl, ne sesi ya?
Robotik bir ses geldi daha demin.
Değil mi Adil? Öyle bir şey oldu.
Aynen geldi dostum. Bir de bu arada özeline bak.
Biz biraz önce...
Sen sorduğun videoyu attım.
Senin adın ne?
O ne demek ya?
Ha 1 2 3'müş adın.
Sen bunu demedin mi? Nick'e bak yanların. Ananı sikeyim.
Sen bunu gittin kaydettin mi bir de?
Yok. Bugün benim bile kanka yemin ederim bugün keşfetime geldi bak.
Ha.
Adam 2 gün önce atmış zaten baksana.
Benim
Baksanıza bir şey.
Yine atmış.
de keşfetime geldi.
Sen bu geldi mi sana da?
Evet.
Evet.
Tamam hepimizin keşfetine gelmiş. Nasıl sikmiş ama? <laughs>
<laughs> Ama bir şey değil mi? Cidden sinirlenmiş. Yumruk atışa baksana nasıl geriliyor.
Oğlum mal oynadığı oyuna baksana kanka.
<laughs>
Kanka sikmişim ya.
Burada nasıl kırılmadı, orada kırıldı ya? Geliyorum ama nereden?
İyi biliyor hadi.
Kanka bu adam yardım almalı. Bak harbiden bu adam yardım almalı diyorum. 10 dakika delay'im vardı yayında.
Evet. Ghostlamasınlar diye.
Bir dakika dur.
Dakika ne amına.
Yardım mı?
Kahve sen iyi misin?
Hı. Ya ne gülüyorsun, ne gülüyorsun?
Kanka bu yayın açılışı ne ya? Aşkım merhabalar.
Burada internetimi resetlediler.
Normalde çok olduğu için getirmeyecektim de küs olduğumdan dolayı.
Merhaba.
Sen bana niye küstün? Bir saat sınır vardı.
Ne bir saati? Nasıl?
O gözleme yaptım.
Lan. Aynen böyle yapıyorum.
Tam bir tane tadına bak diye.
Ha.
Benim bu.
Tamam. Sen mi yiyeceksin?
Evet. Nasıl? Çok
güzel. Vallahi güzel. Ben niye yemiyorum ya? Vermedi lan bana. Güzel de ha.
Sana yasak oğlum.
Neyse geçmişsindir ama. Sen yayını niye böyle açıyorsun kanka? Senin intron falan nerede?
Hayır, benim introm var. Bak geri gel.
Evet.
Benim son yayınları gördün mü bak? Hepsi 7 saat önce.
TürkNet yüzünden yayın bok gibi. 4K'nın keyfini süremiyorum maalesef.
Alo.
Adam üzülmüş amına koyayım ya.
<laughs> Alo.
Oğlum iletişim kuramadık. 10 dakika geriden geliyordu chat bende.
Alo.
Aa, burada bir yerde ace atıyorduk.
Kanka sen bu sunucu ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Kanka baktım internet bok gibi. Girebilecek tek bir oyun vardı. CS Source ona girdim amına koyayım.
Wolf Team'de mi kastı?
Wolf Team'de her envantere bir şey attığımda yayınım gidiyordu.
Sen ne olmuş burada? Yayın yok mu burada? Oğlum bu nasıl?
Var, sen yayını durdurdun oğlum.
He.
He.
Oğlum yok.
Oğlum evet orası yok. Niye yok?
Lan Nasıl oluyor bu?
Nasıl yok ya kanka?
Burada internet düzeliyor işte.
Değişik bir adamsın ya.
Bana Bolero kaplanı diyorlar bu arada.
O ne?
Ne diyorlar?
Bolero kaplanı.
O ne demek?
Armada bir namımız var yani Apokalips'cim.
Aynen kanka aynen. Aynen.
Bugün arma girek mi Eray?
Denedin şansını.
Olay bu. Ya yeter artık bu video. Yeter artık ya.
Benim göt ne güzel ya. Eray iyiymiş, su yenge göreve mi? Bes ismi.
Hangisiyle çıkar?
Bu kesin suyun yan hesabı ha.
Hype mı yoksa Vitagen mı?
Bence bu.
Vitagen, okey. Vitagen mı yoksa Barış G mi?
Vitagen.
Vitagen mı yoksa Kangal mı?
Kangal.
Kangal mı yoksa Ebonivon mu? Kangal, Kangal kazanıyor. Kangal mı, Rakun mu?
Rakun.
Rakun mu, kendine müzisyen mi? <laughs> Rakun mu yoksa Eray mı?
Eray.
Allah Allah.
Eray.
Efendim.
Dün Subalcı bu kıza kilitlendi.
Ben biliyordum böyle bir şey olacağını ki.
Bana attı. Kim bu kız yazdı böyle. <laughs> Sonra yayında geldi kızım diye bağırıyordu yayında.
Hayır, Bulup ne yapacaksın ya bir de?
Ha, sana trip atacakmış bir daha.
He, ben ne yaptım ya?
Öyle.
Ay.
Sen niye elinde duruyorsun?
Kanka oğlum dün çok korkunçtu amına kodum oyunu ya. Çok gerdi bizi ya bu oyun.
Gece benim rüyama girdi biliyor musun bu oyun?
Oğlum ya ben yani böyle oyunlar oynamayacağım bir daha. Psikolojim etkileniyor arkadaşlar. Order geceleri akıyor. Bu ne? Sanat sepet tayfa mı?
Selamünaleyküm.
O selamünaleyküm bekledim.
Evet. Pain Like and Minecraft Survivor arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz zaten. Survivor olur mu bir daha bilmiyorum ama Lycans bir daha oynanmaz. Güncelleme gelmediği için. Fame belki ayda yılda bir iki tane belki. Artık bu oyunlar şey oldu hocam. Yeter. Ben artık bugün YouTube'da video izlemek istiyorum. Var mı video bugün? Yeter.